Quick.
Ya fotoğraflar falan çekiliyordu. Polis aranıyordu işte.
Kaza tespit tutanağı çok şükür doldurmadık. Kazamız olmadı. Allah doldurtmasın.
Nereden geliyor, nereye gidiyor?
Fotoğraflara, olay anına dikkat edilir.
Tam bilgim yok ya.
Yani doğru yazmaya dikkat ederim.
Quick. Anında sigorta.
Yalnızca maddi hasarlı trafik kazalarında kazaya karışan taraflar trafik zabıtasının gelmesine gerek duymadan kendi aralarında tutanak tanzim edebilirler ve bu tutanakla sigorta şirketlerine başvurabilirler. Ancak sürücülerden birinin sürücü belgesi yoksa veya yetersizse, sürücülerden birisi alkollü ise, kazaya karışan araçlardan birisi kamuya aitse, araç dışı maddi zarar varsa, kazaya karışan araçlardan birinin trafik poliçesi yoksa, bedeni zarar gören varsa resmi tutanak tanzimi gerekmektedir. Bu şartları taşımayan kazalarda anlaşmalı tutanak tanzim edilebilir. Anlaşmalı tutanaktaki tüm bilgiler eksiksiz bir şekilde doldurulmalı ve sürücüler tarafından imzalanmalıdır. Ayrıca araçları emniyet şeridine çekmeden kazayı hızlı bir şekilde fotoğraflamak da oldukça önemlidir.
Quick. Ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.